Ben ki bir padişaha, Selim'ime ana oldum. Lakin valide sultanlık tüm millete analık etmeyi lüzum kılar. Tek bir ocak bile açsız kalmayıncaya dek çabalamak, insanımı memnun etmek benim öncül vazifem ve en büyük kıvancımdır. Şifa arayanı, yoksulu, yolda kalanı, dara düşeni unutmak. Tek bir kimse bile açken tok uyumak milletimize yaraşmaz. Hiçbir zaman yaraşmayacaktır. Dileğim odur ki, hayırseverlik gayesi hepimizin hamuruna katık olsun. Herkes elinden geldiğince komşusuna yardım eli uzatsın. Biz desteğimizi daim, sevgimizi ölümsüz kılmaya and içmişizdir.
Hayırseverlik tohumları bu topraklara yüz yıllar önce ekildi. Her zaman çok önemli oldu. Biz Mihrişah Sultan'ın sulayıp yeşerttiği bu tohumları daha da büyütmek, onun anısıyla birlikte iyiliklerini de yaşatmak için çalışıyoruz. iki yüz yirmi beş yıldır aralıksız her gün bu gönül sofrasını kuruyor, halkımıza yardım eli uzatıyoruz. Bu ülke gelenek görenekleriyle gücünü pekiştiren, yaptığı yardımlarla kalbini ısıtan insanların yuvasıdır. Biz de annemiz saydığımız Mihrişah Sultan'ın tuttuğu ışıkla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bin yıllık kardeşlik ocağımız yılda yaklaşık bir milyon insana sıcak yemek ikram ediyor. Bu bizim görevimiz olduğu kadar halkımıza, ailemize, dostlarımıza, geçmişimize vefa borcumuzdur. Memleketimiz için özveride bulunma öğretimizi sizlerin de destekleriyle daima yaşatacağız. Vakıflar Genel Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.